Ferited devamı. Vuhuhu. Oh, yine çok güzel bir gündü. Hemen şöyle kapıları kapatalım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Bu arada arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Nasıl olmuş? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Oh, yıkadım. Günaydın örümcek kız. Bu arada şey yapamadım, özür dilerim. Çünkü e, bulamadım arkadaşlar kostümlerini. O yüzden öyle oldu. Günaydın örümcek kız. Günaydın aşkım. Günaydın örümcek çocuk. Günaydın. Günaydın. Nom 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 nom. Yine her zamankinden. Görüşürüz örümcek kız, ben çıkıyorum. Görüşürüz aşkım. Şu Tarık'ın kapısını çalayım. Bu arada arkadaşlar Tarık'ı yaptım, görebileceksiniz. Hop şöyle başlayalım. Tık tık tık.
Çok komik ya. Hı.
Siz böyle kaşarlı oynayabiliyor musunuz? Siz böyle oynayabiliyor musunuz kaşarlı? Bakın nasıl oynatıyorum.
Yo sıkıldım ya, kapatıyorum. Tamam Ferited, açıyorum. Açtım.
Merhaba Tarık, ne yapıyorsun?
E kanka ne olsun işte, biz ne oturuyorum yine yiyorum salam ekmeği televizyonu ya. Ne yapayım ben de, başka yapacağım bir şey yok. Bilgisayar oynuyorum bir de yatıyorum o kadar.
Sana soran mı oldu Tarık? Neyse. Ya kanka gelsene biraz dışarı çıkalım. Oyun oynayalım, olur mu? Olmaz mı?
Ya olur mu öyle şey? Hayır, ben televizyon izleyeceğim ya. Arkadaşlar bu arada nasıl?
Güzel mi arkadaşlar kıyafetim?
Neyse ben televizyon izlemeye devam ya. Abi öyle bir şey yok.
Siz böyle kaşarlı oynayabiliyor musunuz? Siz böyle kaşarlı oynayabiliyor musunuz? Bakın bakın nasıl oynatıyorum kaşarımı. Siz böyle oynatabilir misiniz kaşarınızı?
<laughs> Çok komik ya. Allah Allah.
Ya of Tarık, ya of Tarık, ya of. Bir türlü de oynamıyor bende. Neyse ben gidiyorum ya, Allah Allah. Sinirlendim Tarık'a, çok fena. İşte ben de gezerim şuralarda. Hmm. Allah Allah ya, vallahi çok güzel yer. Heh. Ahmet abi açar mısın kapıyı?
Olmaz.
Ay olmaz. Tamam ya. Ben şu dükkanı açayım arkadaşlar. Da oğlum var mı içerideki kimse? Neyse abi bari bugün de girmeyeyim bakkala ya. Kapat.
Ha, kötü ikizim orada ne yapıyor? Ha, şimdi hepsini çalacağım. Arkadaşlar bir şey oluyor. Ha, verin hepsini, verin hepsini. Hepsini aldım sizden. Şimdi kaçıyorum. Hayır Ferited. Aa, Ferited geliyor. Şuraya saklanayım. Bak. Hı, sanki, sanki görmedik senin kaçtığını. Buldum seni. Gel buraya. Hı? Nereye gitti bu? Şu köylüye sorayım. Köylü abi gördün mü?
Yok kaç kaç.
Köylü abi gördün mü?
Vallahi görmedim. Abicim ben nereden bileyim ya? Bak ben, bak ben lamaları gezdiriyorum ya, bir git ya.
Ya öf, sen de bir şeyi bilmiyorsun. Ah vurma. Üf, neyse ben bulacağım artık, yapacak bir şey yok. Sarhoş. Sarhoş tık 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 orada mı? Ferited'in ikizi orada mı?
Abi ya? Ne Ferited'in ikizi ya? Abi yok burada ya.
Üf, tamam sarhoş, anladık anladık. Kalpli de artık. Şu başkanlık binasına gideceğim, atlayacağım artık ya abi. Neyse. Şu Ferited'in iki, şu benim ikizimi bulmam lazım. Olmaz. Oh be, sonunda kaçtım ya. Sonunda kaçtım. Aa, beni Ferited asla bulamayacak. <laughs> Seni bulacağım, görürsün. Şimdilik seninle uğraşmayacağım. Bende de aynısı var o silahtan. Vallahi çok sinirlendim. Ben ne yapacaktım ya? Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ben ne yapacaktım ya? Havuza mı girecektim? Neyse bari şu tarladaki şeyleri çalayım. Hepsini çalacağım, dur.
Ha, ne yapıyorsun?
Hayır. Olamaz. Hızlıca çal hepsini, çal çal çal. Aldım hepsini galiba. Hayır yok, envanterimden gitmiş. Camiye saklanacağım. Dur şuraya saklan.
Neredesin? Seni bulacağım. Hı.
Oh gitti be. Ben de çıkabilirim. Of arkadaşlar bu arada bu videoyu biraz kısa yapacağım. Yani on dakika yirmi dakika falan yapacağım. O yüzden iyi, iyi izleyin. Bak, abicim Tostçu Mehmet'in üstü niye yok ya? Ya üstü var da merdiveni neden yok? <laughs> Neyse. Heh. Şuraya çıkayım.
<sighs> Çıkmak zor, çok zor oldu. Allah'tan yaratıcılık modundaydım. Bu arada arkadaşlar benim parkurlarım iyidir. <sighs> Acaba Tarık ne yaptı? Çok merak ettim.
Allah Allah, bu da çok komikmiş ya. Neyse şu ilk bir havayı değiştirelim. Arkadaşlar şuna bakın ya, bakın. Köylü geliyor. Keçi çarpıyor. <laughs> Neyse başka kanal bakacağım. Bu neymiş ya, bu ne ya? Bu çok, çok kötü.
Ha. Ha.
Hmm, ya bu da çok kötü. Ya bu ne ya, Allah Allah. Warden yakalıyor, Warden yakalıyor. <laughs> Sonunda komik bir şey buldum. Neyse ben dışarı çıkacağım ya. Kapatacağım televizyonu. Salam ekmek yiyeceğim. Dolapta bakalım. Oha. Aldım, aldım. Aa, şunu alacağım, buldum. Hamburger. Nom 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 nom. Hı?
Tık tık tık.
Allah Allah ya, ben anlamadım bir şey. Kim kapıyı çaldı? Kimsin?
Benim Ferited.
Tuvalete girecektim ya. Üf, tamam dur bakıyorum. Ne oldu? Ne oldu Ferited?
Tarık ne yaptın diye merak ettim. Ne izliyorsun? Dur bakayım. Lan niye kapıyı kapattın? Dur bir bakayım.
Hayır bakma. Ha.
Tarık niye söylemiyorsun? Ah! Ah! Tamam Tarık ya, bakmıyorum. Ne oldu?
Hı, bakamazsın. Bana hiçbir şeye bakmayacaksın. Sana bu içeriği göstermeyeceğim. Hmm, şimdi ben bilgisayar oynayacağım. Hatta onu da yapmayacağım. Ben salam ekmek yiyeceğim. Nom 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 nom. Hmm, bir de televizyon izleyeceğim. Ee, ya en, en sevdiğim kanal bu ya gerçekten. Tarık dur. Ha. Tarık of ya. Yeter ya. Bir kere şu kapıyı açsan ne oluyor ya? Ne oluyor ya, Allah Allah. Of ya.
Neyse ben gidiyorum. Bir daha da konuşmayacağım Tarık'la. Dur şu Abbas. Abbas evde mi bakayım ya.
Tık tık tık. Abbas evde misin? Benim adım Abbas, memleketim Sivas. Hayır gelme, televizyon izliyorum.
Ya lütfen Abbas aç kapıyı. Tarık da açmadı. Ne yapmama izin vermiyorlar.
Hmm, olmaz.
Arkadaşlar Abbas'ı yaptım ama e, olmadı. O yüzden ben de Tarık'la çekiyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Bir dahakine yapabilirim.
Benim adım Abbas, memleketim Sivas. Git evden, git. Ha, git evden.
Uf, tamam be. Benim adım Abbas. Memleketim Sivas. Git buradan. Uf tamam ya. Hiç kimse benimle arkadaş olmak istemiyor. Aynı arkadaşı. Kimse kapıyı açmıyor. Yeter artık. Abbas bu ne biçim bir şey ya. Neyse. Ne? Uf ya. Diyorum ben. Ne? Bunlar halı mı ya? Neyse. Arkadaşlar ne yapacağım ben ya? Hiç kimse bana kapıyı açmadı. Ne yapalım artık, hiç kim nasibimiz böyleymiş. Şu köylü görmesin bari evin şeylerini çıkar. Hmm.
Seni gördüm. Gel buraya. Hayır.
Kaç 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 kaç. Allah'tan yaratıcılık modundayım. Kaç kaç kaç. Ah çarptım. Bu sefer yine Ahmet abiye tutuklanmak istemiyorum. Çek kız, ben yatacağım. Tamam aşkım. Ne yatıyorum ben arkadaşlar. Uf, uf, uf. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.